Cennet ve cehennemin kökenleri, mitlerden gerçeğe uzanan yolculuk, merhaba ve hoş geldiniz. Bugün çok derin ve ilginç bir konuya odaklanıyoruz. Cennet ve cehennem. Bu kavramlar sadece dini metinlerde değil, dünya tarihinin en eski mitolojik anlatılarında da yer alıyor. Ancak cennet ve cehennem neyi temsil ediyor? Sadece birer yer mi yoksa insanlık için daha derin sembolik anlamlar mı taşıyorlar? İnsanlık tarihi boyunca ölüm bilinmeyenin kapılarını aralamış ve insanları bu konuda düşünmeye itmiştir. Ölümden sonra ne olur? İyi insanlar nereye gider? Kötü insanlar ise? İşte bu sorular farklı kültürlerde ve inanç sistemlerinde cennet ve cehennem kavramlarının ortaya çıkmasına yol açtı. Peki bu kavramlar nasıl şekillendi? Her bir din ve kültür ölüm ve sonrası hakkında ne düşündü? Ve cennet ile cehennemi nasıl tanımladı? Mitlerden gerçeğe doğru bir yolculuğa çıkacağımız bu videoda cennet ve cehennemin kökenlerine inmeye çalışacağız. Antik Mezopotamya'dan Mısır'a, Yunan mitolojisinden semavi dinlere kadar farklı uygarlıklarda ölümden sonraki yaşam anlayışını keşfedeceğiz. Ayrıca felsefi, teolojik ve psikolojik perspektiflerden bu kavramların nasıl yorumlandığına dair bir bakış açısı sunacağız. Eğer cennet ve cehennem gibi kavramların tarihsel ve kültürel evrimini merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Hazırsanız mitlerin, dinlerin ve insan zihninin derinliklerine doğru bu yolculuğa çıkalım. Cennet ve cehennem kavramlarının doğuşu, insanlık tarihi boyunca ölüm en büyük bilinmezlerden biri oldu. Bu bilinmezlik, farklı kültürlerde ve inanç sistemlerinde ölümden sonraki yaşam fikrini doğurdu. İlk insanlar doğanın döngülerinden ve yaşamın geçiciliğinden etkilenerek ölenlerin gittiği bir yer hayal etmeye başladılar. İşte bu hayaller zamanla cennet ve cehennem kavramlarının temelini oluşturdu. Mitolojide ölümden sonra yaşam, ilk olarak Antik Mezopotamya'ya bakalım. Burada insanlar ölülerin yeraltı dünyasına gittiğine inanıyordu. Ancak bu yeraltı dünyası ne çok güzel ne de çok kötüydü. Sadece bir varoluş alanıydı. Antik Mısır'da ise işler biraz değişiyor. Mısırlılar ölümden sonra ruhun Osiris tarafından yargılanacağına ve iyilerin batı tarlalarına, kötülerin ise kaos içinde yok olacağına inanıyordu. Yunan mitolojisinde ise Hades, ölülerin gittiği bir yerdi. İyiler, Elizyon tarlalarında ödüllendirilirken, kötü ruhlar Tartaros'ta cezalandırılıyordu. Bu mitolojik temsiller, modern cennet ve cehennem kavramlarının ilk örnekleridir. Semavi dinlerde cennet ve cehennem, cennet ve cehennem kavramlarının en detaylı açıklamalarına semavi dinlerde rastlıyoruz. Yahudilikte Gehenna adlı bir cehennem fikri vardı. Gehenna, ruhların arınmak için bir süre kaldığı, daha çok geçici bir ceza yeri olarak tasvir ediliyordu. Hristiyanlıkta ise cennet ve cehennem kavramları çok daha belirgin bir hale geldi. Orta Çağ'da bu kavramlar insanların davranışlarını kontrol etmek için güçlü bir araç olarak kullanıldı.
Dante'nin İlahi Komedya eseri cehennemi katmanlara ayırarak detaylandırdı ve bugünkü popüler kültürdeki cehennem anlayışını şekillendirdi. İslam'da ise cennet, sekiz kapısı olan nimetlerle dolu bir yer olarak tasvir edilirken, cehennem yedi katlı bir azap yeri olarak anlatılır. Kur'an'da bu yerlerin fiziksel detayları oldukça çarpıcı bir şekilde betimlenmiştir. Cennet ve cehennemin anlamı, sembolizm, felsefi ve teolojik açıdan bakıldığında cennet ve cehennem sadece fiziksel yerler olarak değil, insan ruhunun içsel durumları olarak da yorumlanmıştır. Özellikle İslam ve Hristiyan mistisizminde cennet huzuru ve Tanrı'ya yakınlığı, cehennem ise pişmanlık ve ruhsal azabı simgeler. Carl Jung gibi psikologlar cennet ve cehennemin aslında insan zihnindeki arketipler olduğunu söyler. Yani bu kavramlar evrensel insan deneyimlerinin ve bilinç dışının sembolleridir. Sanatta ve kültürde cennet ve cehennem, cennet ve cehennem tarih boyunca sanatçılar için ilham kaynağı oldu. Orta Çağ resimlerinde cehennem dehşet verici bir şekilde tasvir edilirken cennet genellikle ışık dolu, huzurlu bir yer olarak resmedildi. Günümüzde de bu temalar filmlerde, dizilerde ve kitaplarda sıkça karşımıza çıkıyor. Örneğin Supernatural ya da The Good Place gibi yapımlar bu kavramlara modern yorumlar getiriyor. Bilim ve cennet cehennem algısı. Son olarak bilimsel açıdan ölümden sonraki yaşam kavramına bakalım. Nörobilim ve psikoloji ölüm deneyimlerini açıklamaya çalışsa da bu tür deneyimlerin cennet ve cehennem algımızı şekillendirmede önemli bir rol oynadığı açık. Bu deneyimler ölümden sonra ne olduğuna dair inançlarımızı güçlendiriyor. Sonuç, mitlerden gerçeğe uzanan yolculuk. Sonuç olarak cennet ve cehennem kavramları insanlığın hayal gücünden doğmuş, zamanla inanç sistemleriyle şekillenmiş ve bugünkü anlamlarını kazanmıştır. Bu kavramlar hem ölüm korkusunu yatıştırmak hem de ahlaki rehberlik sunmak için güçlü semboller olmayı sürdürüyor. Peki, sizce cennet ve cehennem gerçekten var mı yoksa sadece insan zihninin bir ürünü mü? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.